Şu işlemleri gerçekleştiriyorum. Arama kısmına Paint yazıyorum. Ardından bütün ekrana arkadaşlar gelip bu bölümde birinci rengini kırmızı seçiyorum. Boya kutusunu alarak arkadaşlar kırmızıya tıklıyorum. Akabinde yuvarlağımı seçiyorum, ovalimi. Birinci rengini beyaz. İkinci rengini de arkadaşlar beyaz olarak belirliyorum. Ve şöyle bir yuvarlak oluşturuyorum. Tabii öncesinde şunu yapmam lazım. İçerisinde de renk verebilmek için şu doldurdan düz rengi seçiyorum. Bakın şimdi daha iyi oldu. Akabinde boş bir yere tıklıyorum. Tekrar ovali alıyorum. Bu kez birinci rengi kırmızı, ikinci rengi de kırmızı olarak belirliyorum. Ve bunun üzerine bir tane daha çiziyorum. Gördünüz mü? Tutup şöyle konumlandırıyorum. Sonrasında geliyorum. Yıldızı alıyorum arkadaşlar. Birinci rengini beyaz, ikinci rengini de beyaz olarak belirliyorum ve buraya oluşturuyorum.